Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamı yarın için hazırlayacağım arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Bir şey söyleyeceğim başlamadan önce. Oturma odasında ilk videomuzu çekiyoruz şu an. Böyle bir tane tüylü defterim var. Çok güzel bir tane tüylü defterim. Şimdi size ilk, ilk kızımı göstereceğim. İlk kızım böyle. Böyle çizdim. Böyle arkadaşlar. Bantlardan devam edelim. Şöyle renkli renkli bantlarım var. Bir tane pembe yıldızı var. Ondan sonrasında böyle var. Şimdi sıkışı kalemlerimize geçtik. Böyle bir tane sıkışı kalemimiz var. Çok tatlı ve çok sıkmam geliyor. Bu da böyle yeşil kurbağalı. Bu da çok güzel. Şimdi e, bu kalemliğimize geçelim. Bu kalemliğimiz böyle tavşanlı, çok güzel. İçi de geniş böyle. Bu da pomponlu. Şimdi diğer kalemliğimiz yani popitli kalemliğimize geçelim. Bu popitli kalemliğimizi ben çok beğenerek aldım. Ve bir tane jumbo kalemimiz var arkadaşlar. Çok seviyorum bunu. Şimdi hemen yanından resim defterimize geçelim. Resim defterimiz çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. İçinde resimler de var. Şöyle size bir resimlerimi göstereyim. Böyle bir tane doğum günü pastası yaptım arkadaşlar. Ondan sonrasında bir tane böyle bir normal resim yaptım. Bir tane de böyle bir donut yaptım arkadaşlar. Şimdi sırada suluğumuz var. Bu suluk kilitli suluk arkadaşlar. Böyle bir tane çantamız var. Şu an içi boş çünkü dolduracağım. Gördüğünüz gibi şirine desenli pembiş pembiş en sevdiğim renk arkadaşlar. Böyle de renkli renkli boncukları var. Çantamız da böyle. Bu kalemliğimiz böyle. İçinde işte em, ıvır zıvırım var burada. Burada işte piritim var. Ondan sonrasında makasım var arkadaşlar böyle. Böyle desenli bu kalemliğimiz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi defterlere geçelim. Bu böyle matematik, bu Türkçe, bu hayat bilgisi, bu da İngilizce. Burada da kitaplarım var arkadaşlar. Şimdi ders programına bakarak e, çantamızı doldurmaya başlayalım. Şu an bugün Perşembe olduğu için, per, yarın Perşembe olduğu için Perşembe'ye bakıyoruz. Perşembe ilk hayat bilgisi defterimizi koyuyoruz. Hayat bilgisi dersimiz var. Böyle hemen koyayım. Çantamızı yanımıza alalım arkadaşlar. Ben defterlerimi şu bölgeye koyuyorum arkadaşlar. Hemen böyle hemen koyalım. Hayat bilgisi kitabım arkadaşlar. Ee, okulda okulda bıraktık. Ee, o yüzden onu okula gidince alacağız. Şimdi başka ne varmış? Türkçe. Bu her zaman yanımızda oluyor arkadaşlar bu kitabımız. Bunu hemen şu büyük göze koyalım.
Hemen Türkçe defterimizi koyalım. Türkçe defterimiz de çünkü Türkçe diyor. Türkçe defterimizin yeri burası. Türkçe de yine okulda bıraktık. Biz bütün kitapları okulda bıraktık arkadaşlar buradaki. Beden eğitimi var. Matematiği de okulda bıraktık arkadaşlar. Matematik defterimizi koyalım. Matematik defterini koydum. Oysa matematik bu değil, bu İngilizcemiş. Şimdi arkadaşlar ben size şunu tanıtmadım. Bu arada ciltlerim de böyle arkadaşlar. Bu böyle. Bu ciltim de böyle. Bu arada Perşembe günü iki tane beden eğitimimiz var. Çok mutluyum. O zaman kalemliğimize geçelim. Kalemliğim böyle. Yine gördünüz, tanıtmıştım size. Kalemlerim bunun içinde. Bunları hemen alıyorum. Şöyle bir tane kalemim var arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Bantlarımı koyuyorum. Bantlardan bir tanesini koyacağım. Şunu koyacağım arkadaşlar. Açacağımı koyacağım. Piritimi koyacağım. Makasım çok güzel. Makasımı koyacağım. Ee, silgimi koyacağım arkadaşlar. Şöyle silgi. Bir de yedek kalemimi koyacağım arkadaşlar. Bir de şunu koyacağım. Şimdi boyama kalemliğimize geçelim arkadaşlar. Böyle popitli kalemliğimizin içinde böyle boyalarımız var arkadaşlar. Kuru boya arkadaşlar. Bir de şöyle bir tane jumbo kalemimiz var. Bunu da koyacağım. O zaman koyalım. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi hemen suluğumu doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, suluğumu hemen koyuyorum. Bu arada ben şu defter, şu defter, e, ben büyük defterleri de çok seviyorum. Böyle içine resim çiziyorum işte böyle. Kare kare ayırıyorum. Ama bunu okula götürmüyorum arkadaşlar, çok büyük diye. Ben bunu evde çiziyorum arkadaşlar. Bu arada tüylü defterimi de çantama koymayı unuttum. Hemen o zaman koyalım. Koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bu resim ödevimizi öğretmenimiz, yani İngilizce öğretmenimiz yapın demişti. Güzel olmuşsa like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızı hazırladık ve okula böyle bu çantadan gideceğiz. Bu arada da ba- bayağı erken kalkıyorum sabah. Saat de on oldu, uyku saatimiz geldi. O zaman ben yatmaya gidiyorum. Yarın yeni bir videoyla görüşürüz.